Saygıdeğer Hazirun. Şehit jandarma şehidimizin toprağa verilmesi, İsmail Ergin'in özgeçmişinin okunması. 1982 tarihinde Samsun ili şehidimiz almış olduğu eğitimlere mütakip 11 Nisan 2007 tarihinde Muş Jandarma Komando Özel Harekat Tabur Komutanlığı emrinde göreve başlamış. 2 günü saat 6.30 sıralarında Jandarma Komando Özel Harekat Tabur Tokat İl Merkezi'nden Jandarma Komando Özel Harekat Tabur Komutanlığı kışlasına dönüş esnasında
tümüyle ifade etmeye ne kelimeler yeter. Allah yolunda öldürülenleri ölüler sanmayın. Aksine onlar İsmail kardeşimizi şu anda huzuruna tevdi etmek üzere Cenab-ı
yolun buzlu ve kaygan olması sebebiyle
devlet görevlilerimize sen El Fatiha. Helal ettiniz mi? Allah sizlerden razı olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber.